Bayram Hoca rahmetli anlatmıştı. Beyazıt-ı Bestami Hazretlerinin yarın ahirete gittiğinde vefat etmiş. Talebeleri onu rüyasında görmüş. Hesap kitap nasıl geçti? Dedi ki ben Allah'ın rahmetini buldum. Allah'ın rahmeti olmasa, çünkü orada namazın, orucun, zekatın, haccın, Allah diyor ki bunların hepsi farzdı zaten kulum. Bunları emrettim yani. Hani sırf benim rızam için ne iş gördün sen, ne yaptın yani? Dedim ki yani benim Allah'a sırf onun rızası için yani getireceğim bir kendimde amel göremedim diyor Beyazıt Bestami. Allah'ım sen bizden ne bekliyorsun ya Rabbi? Biz dünya hayatındayken padişahların, meliklerin, kralların sarayına gittiğimizde millet bize sormadı ya Rabbi ne getirdin diye. Hep dediler ki bizden ne mükafat beklersin diye. Mevla Celle dedim ki ya Rabbi biz de şimdi senin huzuruna geldik. Biz senden bekliyoruz rahmeti dedim. Allah dedi ki tamam sen rahmete nail olacaksın ama şu sözün var ya bizi diyor. Tabiri caizse çok incitti Beyazıt. Bir süt içtin ya sen, seni böyle geçirdi o midenin ağrını. Sen dedin ki süt bizi çok iyi etti. Beyazıt seni süt mü iyi etti yoksa ben mi iyi ettim Beyazıt? Ya o Mevla'nın dostu olduğu için Mevla orada yani ona nazlanış ayrı. Onun Mevla'ya nazlanışı ayrı. Onun için ümidimiz elhamdülillah ehli sünnet itikadımız ne kadar derinleşirse makam o kadar derinleşiyor. Ümit o kadar derinleşiyor. Ama imtihanın da bu sefer evet yükü artıyor. Onun için Rabbim başımıza gelen imtihanlara inşallah sabretmeyi nasip eylesin.